Merhaba arkadaşlar. Labirent oyunu oynuyoruz şu anda. Bir arkadaş yolladı. Yanımda da şey var.
Selam.
Selahattin var.
Troll skiniyle.
Selahattin neredesin? Ben siz mi dışarıya çıkayım? Dur.
Bu da yaptığım ev. Hadi başlayalım istersen. Mert.
Neredesin? Çıldırdık burada. <clears throat> Game modu sıfır aldım mı?
Dur ben de alayım kendime.
İşte buralarda mahvettik biz.
İşte en çabuk bitiren kazanıyor, değil mi?
Hadi başlayalım. Vay, giriş de havalıymış. Bir labirent. Dur gel gel. Tamam. Dur dur oğlum dur. Bak kitapları okuyacağım. Oğlum neredesin? Şşt.
Ben gittim bile.
Okuyorum. Hey çocuk, labirente girince bir daha geri çıkamayacaksın. O yüzden bu notu al ve karşıya geç. Labirentçi. Tüm kitapları oku ve labirente sonunda girince ödülü al. Başladık arkadaşlar. Selahattin'i getirmekle uğraştık. İşte dur al.
Tamam hadi ilk bitiren kazansın.
Dur ne yazıyor? Nokta. Diyor ki acaba hangi yoldan gitsem? Bilmiyorum çocuğum. Sen oradan git, ben buradan gideyim. Bir tane daha not var. Yeni yer var, yeni yer. Acaba ileride ne olacak? Kanka ben çıkmaz sokağa geldim. Biftek bölüm 2. E oğlum ikinci aşamaya ulaştın. Bu benim günlüğümden bir parça. Bunları okumaya devam et ve sonuca ulaş. Selo sen neredesin? Üzgünüm.
Şu anda ben bitirdim galiba.
20 kilonun altındakileri almalıyım.
Bir boşluk bir yerden atladım. Ha dur dur yok bitiş değilmiş.
Nasıl? Kanka ben labirentte kaldım. Başlangıç.
Geri geçmemiz lazım. Ben öyle görmüştüm. Ay. Yandı. Burası da ağlı. Chest. Hadi kahraman. Burayı kır ve hediyeni al. Lan. Aynen öyle. Ne diyor? Ha.
Ne diyor? Bitti. Mal niye geldin? Vaktini harcadın salak. Bitti benimki.
Niye geldin ki ya buraya? Bak nereden alıyor? Ha ha ha.
Ben bitirdim. TP'len bir bana. Dur Game of 0.
Yok oğlum, ben bitireceğim. İnadım inat.
Ben bitirdim. Ben şu anda bitişte bekliyorum Game of 1'de.
Ya sen bitirdin de ben daha bitiremedim. Kaç dakika olmuş? 4 dakikadır uğraşıyorum ben bu arada.
Ben tepeden seni izliyorum.
Zıplasam da göremiyorum ki.
Ben bitirdim. Tepeden seni izliyorum.
Buradan hangi yoldan?
Ben mikrofonu susturuyorum, video izliyorum.
Evet arkadaşlar, yine bir sıkıntı oldu. Annem geldi. Ortalığı topladı. Çok da temiz değilim ben. Burada ne? Zümrüt. İki tane çiçek var. Galiba doğru yoldayım. Bu yolu seçiyorum. Düşündüğümün tam tersini yapmam lazım ki bu labirenti geçmem lazım. Buraya akla bak. Burayı kapatmasaydı ben böyle gidecektim, hemen düşecektim. Deneyeyim, kalbini kırmayayım şöyle. Buraya bir spawn point çekeyim. Şuraya atayım. Şöyle vay halıymış. <clears throat> Tamam. Kalbini kırmayayım. 14 tane tamam bifteği aldım. Oğlum sen nasıl bitirdin hemen şimdiden? Şuradan kesin doğru yoldayım. Kesin. 12 tane bifteği sen mi koydun? Oğlum sonra ulaş ve hediyeni kap ve orada sana yazdığım bir şey var. Ne acaba? Acaba ne? Koş koş koş.
Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hay ben senin labirentine. Şöyle. Ne diyor? Biftek. Bakalım de. Bitti mal, niye geldin? Vaktini harcadın. Salak. Bu muydu yani? Oğlum. Biliyordum orayı sen yapmıştın. Lan boşa kırmayalım. Biliyordum orayı sen kapattın. Yoksa ben oradan hemen düşerdim. Game mode değil. Game mode 0. Anam! Anam! Güzel bir parkurdu, değil mi? Selo. Selo öldü. Selo. Şşt.
TP ol bir bana.
Aa.
TP ol, TP, TP ol bana. Bana TP ol.
Tamam, çünkü güzel bir parkurdu değil mi?
Bana TP olsana be. Aynen ben kapattım.
Aa.
Bana bir TP ol.
Tamam olur ama bir videoyu bitireyim <clears throat> arkadaşlar.
Hadi lan bir TP ol bana.
Bir tamam oluyorum. B T B neydi senin adın? B T T T.
Hadi geç bakalım.
Ben de buraya bir şey yazsam.
Dur dur bak elinde bir şey vereceğim. Dur sana parkur hazırladım. Dur. Dur lan gir oraya bir gir. Sana bir şey hazırladım. Gir.
Kapatacaksın değil mi?
Lan gir oraya bir. Gir öldürürüm bak bir gir. Bir şey hazırladım sen bir gir. Bak bozma gir.
Kapatacaksın, kapatacaksın belli.
Gir.
Sen gir.
Gir içeri. Al bunu gir içeri.
Orayı kazacaksın değil mi?
Hadi bakalım. Başla.
Aa, başladım.
Şş, oğlum öyle yok. Oğlum hile yok hile yok.
Öyle var.
Hile yok. Geç içeri bakayım.
Sen hile yapma.
Hop.
Allah.
Hile yok. Hile yapmadan zaten kısa sürdü.
Bir sürü zümrütüm oldu.
Allah dur ben kapatırım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı sakın unutmayınız. Bize teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.